Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün en güzel oyunlar serimizden değişik bir seriye başlıyoruz. Eğer severseniz serinin devamı gelecektir. O yüzden serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoya bas, evet, beğene tıklamayı unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok bu seriden gelecektir. Papers, Please oynuyoruz. Evet, çok güzel bir oyun. Ne olduğunu bilmeyenler, bizle ilk defa izleyenler umarım keyifli vakit geçirirler. Biraz e, hikaye odaklı bir oyun böyle. Dedi ki tebrik edin dedi. Ekim ayında çalışma kurası çekildi ve kurada senin adın çıktı. Benim adım kurada çıkmış. Ne kadar şanslıyım. Kontrol görevlisi olarak işe başlayacağım. Bakanlık tarafından bildi ve senin açıldı bir ev olacak. sekizinci sınıf bir ev nasıl bir şey artık bilmiyorum. sekizinci sınıf ev mi olur? Bok yaşıyor evde. Evde bokla birlikte yaşıyorlar okla. Aileler bir araya geliyor. Christine Soko Soko bilmem ne açıldı. Gazete falan böyle. Günlük gelişmeler falan anlatıyor. Biz bir şey görevlisiyiz. Toyuk ses çıkarma, uyu. Şimdi biz bir görevliyiz. Merhaba. Christine Soko tamam. Sen nerenin vatandaşısın? Arstotzka. Tamam. Bir, bir ilk ilk görevler basit. Tamam, sen Arstotzka vatandaşısın, gidebilirsin. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim canım. Sıradaki gelsin. Sıradaki kim amca? E, müfettiş. Müfettiş dediği şeyler bu. Yalnız tam gevanları geri çevirin. Sen nerelisin? Sen Enkoyola'sın. Enkoya neresi? Arstotzka neresi? Siktir git. Sadece Arstotzkalılar gelebilir. Sıradakini ver. Evet, bu da bizim konuşmalarımız. Bu bizim temel kurallarımız. Evraklar lütfen. sekiz saattir bekliyorsun. Bok ye. Bok ye. Yalnız Arstotzkalar girebilir. İnanmıyorum can cehenneme. Seni pislik. Düzgün konuş benimle. Hey sen kel. Evraklarını ver. Oğlum Lesrandeli, ben bir tane şey istiyorum. Al. Yanına Arstotzkalılar girebilir diyorum. Kağıtta yazıyor. Ne yapayım ben? Ee, evet. Yalnız Arstotzka giriş sıradaki. Bizim paramız buna bağlı. Ne kadar çok kişi o kadar çok şey. Şişman. Evrağını ver. Sen diz mi attın lan bana, geldin. Evrak verdim. Adam dedi ki <laughs> buranın açılması bir hataydı dedi, gitti. Sen salak mısın lan? Evraksız mı geçmiyor? Evet, sen over overcorn Arstotzkalısın, tamam. Sen geçebilirsin. Ben daha demin şuraları okumuş olabilirim. O yüzden Arstotzkalı'yı Arto Arstotzkalı olan birini de almamış olabilirim. Yani görmemiş olabilirim. Ver evrağını. Evrağını ver bebeğim. Arstotzkalılar geçebilir. Geç canım. Hadi yürü. Sıradaki herkes gelsin. Herkes bir anda gelsin. Hepinizi toplu alayım ben ya. Vallahi böyle çözeriz. Kafana sokayım. Bu nasıl tip ya? İm- Sen nerelisin la? İmporlu diye ülke mi var? Sıkılmaya başladım. Sadece Arstotzka biraz zorlaşsın oyun ya. İleride değişik şeyler de var.
Hey. Selam. Kel. İmanı gel. Yeah. Siktir git. Basamadım. İki kere bas. Dur sana birkaç kere basayım. Salak. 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 Hadi git. Sıradaki gelsin. Sen gelemezsin. Kel. Oo amca pembeleri akıyorsun. Arttoskalı gel. Sen geçebilirsin. Yürü kel. İmana gel. Hey. Ne diyor? Yaşasın Arstotzka. Kural kitapçığı. Birisi daha gelsin. Temel kurallar. Tamam. Ee, bölge haritası. Evet. Sen nerelisin? Sen Arstotzkalısın. Tamam. Sen de girebilirsin. Allah kalabalık dağılıyor. Dur. Dur sana son kez vereyim. Dur amca dur. Al. Hatta senin tipini çok sevdim. Çok şekil bir tipin var. Kafana sokayım senin. Sana beş kere on kere basayım. Çok beyinsiz gözüküyorsun. De, şu kitapçı yerine koyalım. Aşırı kutucuk işlemleri otuz beş dolar fazla kalmış. Oğul, eş, orta, kaynana. Kaynanamla niye yaşıyorum? Amca ne lan? Amcayla yaşanır mı? Hadi uyuyalım. Bok yiyin. Gelirlerin kontrol noktası başarılı. Evet, başarılı bir insanız. Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Bu biz miyiz? Evet, çok şekiliz. Askerler bunlar da. Yine sıra olmuş salaklar. Evet. Pasaportu bulunan yabancılar da giriş yapabilir. Kabin denetleme modülü yüklenmiştir. Bu bütün parası dikkat kontrolü tutabilir. Evet, denetleme modu. Masa klavye kullanın denetleme şeyine basabilirsiniz. Bu e, bu mevcut kural düzeni bakımından kural bakın tak kural kural kitabını iyi okuyun. Yaşasın Arstotzka. Kitabı denk şeyler, iyimserler, tamam. Kural kitabı, temel kurallar, belgelerin geçmiş süresi olmamalı. Tamam. Gelsin. Gelsin. Aç kapıyı, evrağını ver, sokuk. Şimdi senin süren uyuyor mu? Senin süren uyuyor. Sen nerenin vatandaşısın? Senin yüzüne sokayım. Bu ne? Tamam, erkeksin değil mi sen? Tamam, sen geçebilirsin. Sen çok nur yüzlü bir amcaya benziyorsun. Gözlerin çok güzel. Problem çıkarma, döverim seni. Sıradaki gelsin. Sen. Saçını dikmiş geri zekalı. Bu ne lan? bin dokuz yüz seksen on bir sıfır sekiz tarih uymuyor, seni döverim. Uyuşmazlık belirlendi. Neden tarihi geçmiş bunun? O saçı yaparak şey olmuyor. Nereye hata yapıyor? Nereye o, o kişi yazan kişi hata yapmıyor. Sen salaksın. Bıyıksız. Yenisi gelsin. Bol zaten.
Te- kadınsın değil mi sen? Evet. Rebulyalı kadın. Seninkinin de tarihi geçmiş. Sen ne ayaksın ya? Veri uyuşuyor. Nasıl bin dokuz yüz seksen dört? Tarihi neresi bunun? on bir. Ha geçmiş, geçmişle ilgili. Tamam. Sen, sen bu değilsin ha. Sen ne ayaksın? Ne yaptın? Fotoğrafınız farklı senin. Ameliyat geçirdin. Ne ameliyatı geçirdin? Bir soyun bakayım. Ha, teyze senin arada bırakmak istiyorum seni. Hem bundan bahsedeceğim hem bundan başlayacağım sana. Al. Siktir git. Geri zekalı. Yenisi gelsin. Evraklar lütfen. Git fotoğrafını değiştir de gel. Çabuk otobüse yetişmem lazım. Vermiyorum. Hayır vermiyorum. Sen de bir kıl kaptım. Senin zamanında kesin bir bokluk var. Senin tipin de tipin de aynı. Olsun, sana vermeyeceğim. Geç kalalım. Yetişme bana ne, ne var otobüste? Şunu sana sormak istiyorum. Şu tipine soktum. Kağıtta ne var? Kristin kodun noktası. Tamam tamam. Neyse hadi geç ya. Seninle çok uğraşmak istemiyorum. Kıllı. Nihayet. Ha adam ol. Vermeyi de bilirdim. İster no bile diyebilirdim yani. Beni deli etme. Burada beş dolar için zaten iş yapıyorum. Evrağını ver. Sokuk. Bakalım zaman duyuyor mu? Tamam uyuyor. Fotoğraftaki sana benziyor. Tamam tamam, senin için bir sorun yok. Sadece saçını biraz yana dikmişsin o kadar. Problem çıkartma, siktir git. Kapatma, aç. Sıradaki gelsin. Sen ne ayaksın lan? Cadı. Biraz yandan fotoğraf. Selam yakışıklı. Ee, tamam sağ ol. Ben bunu kullanırım. Yanında dursun bu. Oh yeah. Oh yeah. Tamam sen sen gelme. Sen sen olursan gelmem oraya. Senin Allah belanı vermiş. Sana ye, evet diyelim mi? Sende değişiklik var. Deri uyuşuyor. Sen çok değişik bir kadınsın. Al git. Buna da yes diyelim. Al. Bu bende dursun. Tamam mutlaka geleceğim. Şurada dursun. İşime yarayabilir. Mutlaka gel diyor. Evrağını ver. Oo, oo sen nasıl bir şeysin? O Orbistan'da mı yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun sen? Alakalı değil bunlar zaten. Ne oldu lan? Allah biri kaçıyor. Vur onu. Vur onu. Vur onu. Bombalı herif. Öldür onu. Allah bomba attı. Aman Allah'ım adam öldü. Kaçın. Sen senle ilgilenemedim ben. Özür dilerim. Bomba attılar. Terörist neresine gün erken bitti. Her oyun başlangıcında oyun kaydedilir. on beş dolarımız kaldı. Kaynana eş oğul. Uyuyalım bari, yapacak bir şey yok. Gerisinde terörist saldırısı. Kontrol noktası kapandı.
yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Evet. Yurttaşı olmayan kişiler için kuralı yayınladım. Bütün yabancılar giriş belgeleri bulunması gerekir. Giriş belgesi bulunmayan Daniel'e vermeden önce bilgileri doğrulayın. Tamam. E- eksik belge kural kitabı açıklamaya da gösterilir. Tamam. Gelsin sıradaki. Aç kapıyı. Gelin bebekler. Your saçlar çok güzel. Saçların çok güzel. Giriş belgeni göster. Veri uyuşuyor ama senin giriş belgen nerede? Konuşmak haydi da yok ki. Kural kitabı nerede? Yabancı mısın sen? Sen yabancısın. Yabancıların giriş belgesine ihtiyacı var. Alakalı değil. Ha, vermiş senin giriş biletin. Tamam dur. Bu ne? Çikolata mı? Ne bu? Çikolataya benziyor. Çikolata fişi gibi. Ya benim daha demin kadının verdiği kağıda ihtiyacım var. Çok lazım ona bana. Tamam hadi git. Hadi al bunu da. Problem çıkartma, vururum ağzına. Sıradaki gelsin. Sen şişko karı Japon saçlarını, sen Obristanlısın. Dur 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 dur. Senin giriş belgen nerede? Yabancıların yabancıların giriş biletine ihtiyacı var. Söyle. Ne oluyor lan? Ha işte burada. Sen geri zeka. Sende bir şerefsizlik var. Giriş biletini vermedin sen bana. Sende bir bokluk var, dur. Dur bekle dur. Bu tarihler aynı mı? Veri uyuşuyor. Alakalı. Sende bir değişiklik var. Sen Japon milf karılarındansın galiba. Hadi git. Problem çıkartma, yenisi gelsin. Yolu tıkama şişko. <laughs> Kafasına soktuğum. Bu ne lan? Merhaba. Seni daima mutlu edebilirim. Oo sağ ol. Oo yeniden geldi. Dur arayalım şunu bir. iki yüz altmış sıfır dört. Neyse sonra Doğu Grestin tüm fantezileriniz için. Tamam. <laughs> Neyse sonra hallederiz. Alakalı değil diyorsun da sen. Şunlar doğru mu? Tam veri uyuşuyor, giriş biletinde varsa tüm fantezilerimi hallet gel. Gel sen, ben sana geri bedava giriş vereyim. Sen gel beni içeride hallet. Bu dursun. Pink Vice'a gel. Pink Vice. Tamam. Pink Vice'e gidin beyler. Çok hoş duruyor. Oh yeah. Elena. Elena. Ha. Elena giriş biletin orada değil mi?
Bir uyuşuyor. Elena giriş biletin. Giriş biletinin zamanı ne zaman Elena? Tamam, her şey doğru Elena. Elena girebilirsin bebeğim. Sen de Pink Vice'e gittin mi hiç? Pink Vice çok güzel diyorlar. Sıradaki gelsin. Hızlı ol lan, hızlı. Adamlar burada bekliyor. Buradakinin gelme ihtimali var mı? Hala bekliyor. Evrağını ver. Terör saldırısını duydum. Hala çıkabildiğin için şanslısın. Sendin değil mi lan o bombayı atan? Tamam. Sendin değil mi lan? Hiç tipinde vallahi hayır yok. Seni geçirsem mi geçirmesem mi bilmiyorum. Kadın mısın erkek misin onu da anlayamadım ama. Kendine iyi bak. Nonoş muyuz biz de anlamadım ki o adama yavşıyoruz. Pink Vice. Hazır o. Evrağını ver. Gözlüklü. Oo, kesin sende bir şeylik var. Tipini hiç beğenmedim. Uyuşmazlık belirlendi. Bunlar neden? Bu biletteki tarih yanlış. Öyle mi? Bok ye. Öyle mi diyor bir de. Siktir git. Herkes gelemeyebilir mi dedim ben orada. Gelin lan gelin, para lazım para. Teyze sen ölmüşsün. Artotoska'ya gidip ne yapacaksın sen? Teyze zaten gözlüğün de yok. Doğru. Doğru mu bunlar? Tamam teyze. Sen girebilirsin. Artotoska'da mutlu hayatlar, Pink Vice'a git. Bak diyorum sana teyze. Senin için iyi iş yaparlar orada. Ne oldu lan? Geçersiz cinsiyet. Allah belanı versin. Cinsiyetine soktu. Al cezayı al. Al sen de dursun. Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun? Senin pasaportun nerede? Pasaportun nerede amca? Pasaport. Pasaport. Salak. Siktir git yaşlı. <laughs> Tekrar geleceğim dedi amık moruğu seni. Sen ne ayaksın lan? Al bu senin olsun. Giriş biletin duruyor. Sen erkeksin değil mi? Tamam. Bir daha onlara dikkat edelim. Erkek misin diyece bir deneyelim de dur. Tamam, veri uyuşuyor. Girebilirsin amca. Çok şekil şukulsun, al. Ya şunu da al ya. Çöpe atamıyoruz mu bunu? Yenisi gelsin. Şu da dursun şurada kağıdım. Çok hoşuma gitti bunlar benim. Şu şurada dursun. Belki bunu kullanırız. Herkes ülke dışından mı geliyor? Sen kadınsın değil mi lan? Oo, fotoğrafında yanlışlık var. Bu başkasının fotoğrafı herhalde. Senin tipin hiç benzemiyor. Sen ne ayaksın? Erkeksin burada. O fotoğraftaki eski diyor. Hmm. Kadın mısın peki? Kadınsın galiba. Evet. E, sokarım sana ama. O fotoğraf eskisi mi var? Eski fotoğrafa şey yapamayız. Eski fotoğraf olamaz. Siktir git. İçeri dön. Aferin.
Ay kas sakallarım kaşınıyor. Benim bu çalıştırmak zorladı beni. Evrağını ver sokuk. Delirttiler beni. Ha, ha, çok hoş. Giriş biletindeki tarihte bir bokluk var bence. Oo, o da doğruymuş. Erkeksin değil mi? Bu fotoğraf da aynı değil mi? Tamam, her şey doğru. Gir o zaman. Dur, süre bitti. Dur, bir kişi daha gelsin. Bir kişi daha gelsin. Yarın saat altıda gelin diyor. Hayır, sıradakini çağır. Geçersiz yaşanan şehir. Yaşanan şehir nasıl geçersiz olabilir? Para kesti, on dolar kaldı. Isınmadan para gidiyor. sekizinci sınıf emmi olur. kırk beş dolar maaş alıyoruz günlük. yüz lira mı alıyoruz? Kara borsa faaliyeti patladı. İşe gidelim hadi. Kasım yirmi altı bin dokuz yüz seksen iki. Ay ay, kural kitabını bir daha okuyalım. Müfettiş daha sağlam güvenlik önlemi almaya başladı. Artık vatandaş kimlik belgeni göstermek zorundadır. Yabancıların geçerli birer giriş izni sunmaları gerekir. Giriş biletinin artık yeterli değil, değildir. Devamı. Kural kitabı belgede tanıtılacak bir eklenmiştir. Evet, evet, dur. Tezgah, kural kitabı, konuşma duyarlar, tamam. Toygu horlama Toygu. Yenisi gelsin de dur. Ee, kim kartım yabancı giriş iznine ihtiyacı var. Belgelerin süresi geçmiş olmamak, işte pasaport bulması gerekiyor. Ziyaret ne kadar süreyle? sekiz hafta sürecek. Diplomatik şeyler. Oo, Argentina. Oo, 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 oo. Oo, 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 neler neler var. Tamam. Sen ne ayaksın söyle bakayım. Hmm. sekiz hafta kaç gün? iki ayla sekiz hafta arasında çok fark var. Sen salak mısın lan? Seninle bir konuşalım. sekiz hafta iki ay. Doğru, sekiz hafta iki aydı doğru ben. Benim hatam, özür dilerim. Veri uyuşuyorsa <laughs> sorun yok. Benim hatam beyler, kusura bakmayın. Toygu burnundaki eti çıkar. Kadınsın değil mi lan sen? Rapçi kadınlara benziyorsun. Ne geri zekalı bir şeysin anlamadım ama sana hadi geçirelim. Sana geçirmeye, seni geçirelim yani, o anlamda geçirelim değil. Git Arstotzka'ya gir. Toygu burnundaki eti çıkar, döveceğim seni. Sıradaki gelsin. Hey kel, imana gel, evranı ver. Geliş amacınız nedir? İşin burada, işin burada. Ne kadar süreyle çalacaksın? Birkaç hafta dedin. Seni sikerim, yalanını sikerim senin. Burada bir ay diyor. Sen diyorsun ki birkaç hafta. Bu değil. Şu kağıdı çıkar. Konuşma kağıdı nerede? Heh. Ben bunları niye kaydediyorum? Sapık mıyım lan ben? Eve gidince dinleyeceğim herhalde bunları. Birkaç hafta bir ay mı?
Bu oyun da bozuk ya. Vallahi bozuk ya. Sen erkeksin değil mi lan? Uyuşmazlık belirlendi. O tarih. Süre dolmuş belge işlem yapamazsın. Lütfen izin verin de geçelim. Bok ye. Bok ye. Dur dur. Sen var ya sen. Ah sana. El hareket çekmeyelim. Ah sana bir daha. Git buradan. Orospu. Sıradaki. Sıradaki gelsin. La kalas suratlı. Geliş amacın ne? Ne bileyim, ziyaret falan ne kadar süreyle? Belki birkaç gün. Oo, dur dur dur. Sen buranın vatandaşı değilsin. Senin giriş iznine ihtiyacın var. Dur dur. Tabii horlama. Yabancıların giriş iznine ihtiyacı var. Alakalı değil. Uyuşmazlık giriş iznin nerede? Giriş izni mi bileti geçmeme izni var. Sikerim senin yalanını amına korum seni. Bok geçersin. İçeri gir. İçeri gir alet. Oy horlama, deli etme beni. Saçmalık diyor, küfür ediyor. Bilete epey para vermiştim. Seni kazıklamışlar karı. Gerisi gelsin. Bu oyun beni delirtiyor. Evranı ver bakayım. Teyze sen ne yaptın? Ergenken mi çekildin bu fotoğrafı? Küçük kızına mı çektirdin bu fotoğrafı? Ne yaptın? Yıllar bana iyi davranmadı. İyi davranmamış belli. Parmak izi ver bakayım. Al. Adayın parmak izi bir iki eşleşmelidir. Bakıyorum. Bu kağıdı kişiyi veren. Bilen teyze sen ne ayaksın? Uyuşmuyor yani. Bu ne yani? Teyze sen bu değilsin. Öyle mi? Sikerim bomba falan atarsın şimdi bana. Ben korkmaya başladım. Sen git bence teyze. Teyze hiç hayırlı bir şey yok zaten tipinde. Git buradan. Sıradaki gelsin. Ben Pink Vice'a gidemedim mi hala? Yine mi sen? Sen geçmemiş miydin lan? Sinir açıldı, o kadar sevindim ki oğlumu ziyaret edeceğim. altı yıldır onu görmüyorum. Ne kadar sonra? altı ay. Tamam, altı ay doğru. Uyuşmazlık süresi ay doğru değil onun. Belgesi do süre... Ya oğlunu sikerim senin teyze. Oğluna sikerim, al git buradan. Bana ne oğlundan? Gerisi gelsin. Gerisi gelsin. Bunun salağın süresi dolmuş. Git yenisini yaptır. Çok mu zor? Geliş amacınız nedir? Ziyarete geldim. Ne kadar sürede geldin? altmış gün. iki ay. Tam doğru diyorsun. Kadınsın sen. Sü- bir sürene bakayım sonra gidebilirsin. Bayağıdır birini geçirmiyoruz. Geçirmek lazım valla. Fakir kalacağım.
Ee, giriş izni. Kabul Bakanlığı. Alakalı değil. Buradaki şeyle mi alakalı? Oluşma. Aha, nasıl buldum ha? Bunlar farklı. Burada bir çelişki var. Sen neden bahsediyorsun? Ben de bilmiyorum aslında. Yanlışlıkla tıkladım. Impor'la taşıdığı pasaport numarasında yanlışlık var. Sen bok geçersin. Bundan fotoğraf yok çünkü. Uyuşmazlık var burada. Hadi git. Yenisi gelsin. Ne güzel yakaladım değil mi? Kadın tipinde hayır yok zaten. Sen çok hayırlı bir insana benziyorsun. Üstüne kesin bomba vardır senin. İş arayacaksın. on iki hafta sürecek. on iki bölü dört, üç ay. Tamam. Şimdi senin şeyin doğru. Tamam. Sürene bakalım. Çok iyi bir insana benziyorsun zaten. Çok hayırlı bir insana benziyorsun. Ee, Michael Dover. Dowler Michael. Evet doğru. Başka Rubelia'da yaşamışsın sen. Senin ülken Rubelia'da. Dur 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 dur. Senin giriş belgen nerede? Giriş izni. Giriş izni down. Down giriş izni lazım. Ee, dur kural kitapçı. Heh. Ee, telefon çalamamalı. Gel kişilerin belge arsa kartı bulunmalılar. Bu değil. Bu değil. Tamam, her şeyi var o zaman bunun. Tamam, sen zaten çok mübarek birine benziyorsun. No, geçebilirsin. Bomba falan patlatma sakın. Hadi git. Yarası gelsin. Dom ananı sikeyim senin. Geçersiz isim. Doğruydu senin adın. Artık aha gelmişsin sonunda. Burayı damgala. Amca sen taşak mı geçiyorsun? Amca sen taşak mı geçiyorsun amca? Amca bak sana bir resim çizeceğim amca. Burayı damgala yazmış bir de geri zekalı. Beyinsiz. Salak. Embesil. Al. Tamam tamam diyor bir de. Anladım, ben pasaportunu sevmedim. Daha iyisini tekrar geleceğim. <laughs> Salak yeminim geri zekalı. Evranı ver. Artotoska vatandaşı. Sen sonuncusun herhalde. Ama çok ibne bir tipin var. Hiç sevmedim o yüzden. Kesin bir bokluk vardır sende. Senin adın bu mu? Sen niye konuşmuyoruz biz seninle? Artotoska vatandaşları geçebilir. Sen bu adama benziyorsun ama seni hiç geçirmeye niyetim yok. Bekle. Ee, evet. Kimliğin yeşil. Evet doğru. <laughs> İbnelik değil mi? Bekleteceğim seni. Bir de şöyle şey bakışı atayım. Geçiş bakışı.
Neyse hadi siktir git ya. Çok uğraştım seninle, hadi geç. Eğleniyorum sadece, hadi Tombik. Tombik ben verdim sana. Bu ne? Altan bölgesi. Yaşasın Artortoska, inşallah yanlış birini geçirmemişimdir. Geçirmedim gibi. Ananı sikeceğim ama. Geçersiz boy. Adamın boynu nasıl ölçeceğim ben? Kira arttı. beş dolar kaldı. Sıçıyoruz yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar. Daha çok ee, Papers, Please videosu istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz bu seriden o kadar çok gelecektir. O yüzden ee, bir de videonun sonundaki üç video çıkıyor. Onları da severseniz tıklayarak o videolara gidebilirsiniz. Facebook ve sayfamızın linkleri aşağıdadır. Onları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz, daha çok istiyorsanız bay bay, görüşürüz.
Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyunları daha ucuza satın almak için G iki A sayfamızı ziyaret etmeyi, izlemeden geçmeyindeki videolarımızı izlemeyi unutmayınız.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Özel bir Happy Wheels bölümündeyiz. Baba benim annem nerede? Al. Oo, uçuyorum. Adada uçan çılgın çocuk. Hepinize tekrar merhaba. Sen benim kadar zeki değilsin salak seni. Hepinize tekrar.